Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, kumpir hazırlıyoruz. E, malzemelerimiz patates. Tabii ben benim gücüm olmadığı için patatesi annem ezdi. Patates, yağ, kaşar, sucuk, mısır, tuz, baharatlar gerekiyor. Ve şimdi başlıyoruz.
Başla bakalım. Önce neyi atacaksın?
Yağımızı patatesin üzerine atıyoruz.
Ama şey yap böyle biraz böyle hepsini bir aynı yere koyma.
Girmiyor ki içine.
E, çatalla onu al koy üstüne.
Evet.
Evet arkadaşlar, inşallah becerebilecek. Bakalım yapabilecek mi Elisa? Ufak ufak dağıtıyor. Doğru olanı yapıyor. Kızım bu kaşığı böyle koy oraya, sabitle. Heh.
Evet arkadaşlar, şu an yayıyorum. Yaymazsam yağ her tarafa tek bir taraf yağlanır.
Ya batır çatalı, çatalı batırsana kızım.
Hop.
Ha? Ha? Bak gördün mü? Evet, gördüğünüz gibi yağları böyle yayıyor.
Ve şu anda savaşıyorum yağıyla.
Yalnız yağı patatese koy, cama değil, biz camı yemeyeceğiz. <laughs>
Doğru ya. Hoppa. Allah'ım. Evet. Şunu şuraya koyabilirsek. Arkadaşlar şu an savaşıyorum yağıyla. Cidden.
Savaşacak bir şey yok kızım. Yani alt tarafı bir tereyağı yani. Ha, aynı yere koyma.
Evet.
Farklı yere koy. O kaşıktakini de al geri koy. Ama kaşığı koyma. Çok oldu zaten. Tamam yeter.
Hop.
Kaşığı koyma ama bak.
Kaşık koymuyorum. Ha, yağı geri koyuyorum.
Tamam. Şimdi yağı kapat üstünü. Koy bakalım. Çünkü onunla işim bitti.
Yardımcıma
Hı.
vereyim.
Yardımcına ver bakalım onu.
Çatalımı da şuraya koyayım.
Çatal. Çatal lazım olur sana. Çatal da koy yanına. Hı.
Hoppa.
Kalsın yanında. Şimdi kaşarları üstüne serpiştir bakalım. Çek yanına.
Bunu kaşıkla.
Ya koy oraya, rahat rahat yap bir tanem. Niye böyle kendini zorlaştırıyorsun?
Elinle alsana. Ne gerek var kaşığa? Evet, kaşarları üstüne böyle yapıyoruz. İş... Arkadaşlarınla da biraz konuşursan seninle konuşmak istiyorlar.
Evet.
Elisacığım.
Arkadaşlar, evde herhangi bir anneniz babanız yorulduysa mesela böyle yemekler yapabilirsiniz.
E biraz çok koysana kızım hadi. Böyle o hemen soğur zaten. Ha? Aa, güzel güzel. Yalnız yere dağıtıyor bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yer de yiyor kaşar peynirleri.
<laughs> Arkadaşlar ya, ne yapayım? Bir taraftan döküyorum, bir taraftan da tabağa koyuyorum.
Kaşar peynirleri.
Evet, şöyle.
Bu gidişle bu zaten erimeyecek. Bunu ocağa koyalım biraz ısınsın.
Evet arkadaşlar, oluyor. Bir taraftan da döküyorum tabii.
Tabağı al dök üstüne Elisa. Sen bu gidişle iki, iki günde bitiremeyeceksin onu. Tabağı dök hepsini üstüne. Evet arkadaşlar. Tabağı yere yere de serpiyor. Aa, çok şükür. Aferin. Hı.
Dur.
İçindekileri de dök elinle. Aferin sana. Evet Elisa çok şükür bitirdi. Hepsini dök hepsini. Bak içinde var ha kızım. İşini güzel yap. Tamam. Şimdi tabağını yerine koy. Sonra kaşarları güzel yay.
Kaşarlarımızı yayıyoruz ki her tarafa gitsin. Şu tarafları da birazcık yayalım. Bir taraftan da fırlıyor tabii.
Fırlatma o zaman, düzgün yap.
Evet.
Yarısını da yere döküyor Elisa. Şimdi ben en iyisi bu kamerayı kamerayı anneye vereyim. Ben videoya gireyim. Yoksa Elisa bütün kaşarları, ben sadece elimi göstereceğim arkadaşlar. Böyle. Gör bak, kaçmak yok. Nereye? Nereye gidiyorsun?
Kaçmıyorum, kaçmıyorum.
Böyle bunları böyle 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 karıştıracaksınız arkadaşlar.
Güzel bir şekilde ki içinde erisin o sıcaklığıyla. Tabi Elisa biraz yavaş hareket ettiği için.
Bir taraftan da bana diyorsun, bir de sen de döküyorsun.
Hı. O zaman önlemimizi alalım, öne koyalım. Hazır düdük, dilli düdük. Hemen cevap vermeye hazırsın bak.
<laughs>
Görünüyor musun kamerada?
Sonra sucuğu koyacağız.
Bak güzel güzel karıştırıyoruz. Şimdi sen yap bir tane. Benim yaptığım gibi. Dipten böyle kaldıracaksın. Hı. Sonra hop bastır böyle. Evet, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hiç yemek yemediği için gücü yok hanımefendinin. Ver bakalım bana, güçlü güçlü bir erkek bakın geliyor. Bakın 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 ama.
Ben elimi yıkayıp geliyorum.
Ne?
Elimi yıkayıp geliyorum.
Videoyu bırakıp gidecek misin?
Elim yağlandı.
Yağlansın, yemek yapıyorsun. Yemekle uğraşıyorsan yemek, elin yemek olacak.
Tamam.
Evet, oldu arkadaşlar. Şimdi sıra ne de Elisa Hanım?
Çık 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 sucuk.
Evet, dök bakalım sucuğunu.
Bir kaşığı çekersen beyefendi.
Tamam dur. Şurayı da bir hayal yapayım. Hı. Hı hı. Şimdi sıra. Hı, daha. Dök bakalım. Evet arkadaşlar, neyse orucumu bozacaktım. Parmağıma gelmişti. Onu yiyecektim neredeyse. Tamam. Dök onu da.
Kaldı mı? Ya kaldı.
Aldı tabii. Onu böyle yapacaksın.
Ne yapıyorsun baba ya? <laughs> Tavada mı pişireceğiz?
Çorba. Hayır, çorba yapıyorum bakın arkadaşlar. Bunun dibindeki yağını da alalım ki. Çünkü bunun yağının lezzeti de buna geçsin.
Doğru ya. Sucuğun lezzeti yağdadır arkadaşlar.
Evet. Elisa'dan bir özlü söz daha geldi. Gördüğünüz gibi. Mısırı da koy istersen. Böyle mısırını da ben atayım arkadaşlar.
Bir zahmet yani.
Aa. Ben senin uşağın mıyım ben senin? Ha? Bir zahmet diyor bir de, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir zahmetmiş. Tavalarımızı koyuyoruz buraya. Evet, Elisa çorba yapar gibi. Ana! Ver bakalım sonra ver. Al, böyle karıştıracağım, tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Evet, Elisa çok güzel kumpir yapıyor. Bakın yiyorsunuz. Güya sözde yapıyor gibi. Bari yardımcı ol da dışarı çıkanları koy içine.
<laughs>
Hı. Evet, bu da oldu. Bunu da karıştırdık. Güzel bir şekilde. Şimdi sıra neyde Elisa Hanım?
Hmm, tuz.
Tuz. Dök bakalım o zaman.
Arkadaşlar.
Minik tuzuyla döküyor yine.
Evet.
Hı.
Hop, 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 hop. Bir taraftan da döküyorum gibi oluyor. Bence yeterli.
Evet. Biraz da ne dökeceğiz?
Çeşni.
Ne o? Arkadaşlara göster, söyle.
Çeşni. Çeşni arkadaşlar.
Tamam. İnşallah yine bu çeşniyi ben dökebilir miyim?
Sarı çeşni.
Çünkü sen geçen defa döktüğünde yumurtanın içine hop hepsini dökmüştün hatırlarsan.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Bunun ağzı biraz geniş olduğu için biliyorsunuz Elisa biraz bu konularda sakarlık yapıyor. Karabiber. Bakalım karabiberi yapabilecek mi? Biraz daha yanları olmayan yerlere dökersen kızım. Tamam yeter yeter tamam.
Ne doldurdum?
Evet, karabiber komasına girmeden.
<laughs> Karabiber koması.
Hı hı. Pul biber dökersen sen yiyebilecek misin?
Pul biber. Hayır.
O zaman dökme, biz sonra dökeriz. Arkadaşlar isterseniz sonradan pul biber de dökebilirsiniz. Şimdi sıra ketçap ve mayonezde.
Ben şu anda karıştırıyorum. Arkadaşlar ketçap ve mayonez acayip güzel tatları. E tabi ben acı yemediğim için sonradan babam döküyor.
Bunların böyle şey yapalım ki reklam olmasın. Üstünde çünkü şeyleri var. Bunu güzel karıştıracaksın, tamam mı?
Hı hı. Ben karıştırmıştım.
Şöyle.
Çatalla, kaşıkla iyi yapıyor.
Elimle mi karıştırayım kızım?
<laughs> Şunları geriye koyayım yerine. Arkadaşlar karabiberimizi yerine koyuyoruz. Hemen karabiberimizi tabi bugün koyabilirsem. Çeşnimiz. İnşallah. Heh.
Kapat bakalım.
Ay tuzluğumuz.
Ya tuzu son belki lazım olur. Kalsın orada.
Bence de.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ketçap mayonez.
Böyle çevir. Dök bakalım.
Ketçap. Oo.
Şöyle bak, şöyle tutuyorsun ya. Hop.
Yeterli baba.
Yeterli.
Mayonez.
Sıra geldi mayonezimize. Açık mı? Değilmiş. Bir görünmedi inşallah.
Ve bir taraftan fırlatıyor babam kağıtlarını.
Hı.
Yo, gelsene.
Allah'ım, Allah'ım.
Bitmiş galiba. Hı. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kumpirimiz hazır. Nasıl oldu kumpirimiz? Al bakalım.
Çok güzel.
Bak bakalım tadına.
Tadına bakalım. Hı?
Sevdin mi?
Müthiş.
Müthiş.
Hani buna puanım yüz.
Gerçekten mi? Beğendin değil mi?
Hı hı.
O zaman ellerine sağlık, ellerimize sağlık bir tanem. Bunu, bunu böyle fırına atıp sıcakta yapabilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkürler.
İçindeki kaşarlar daha güzel erir ve daha lezzetli sıcak bir şekilde yemek isterseniz öyle yiyebilirsiniz.
Hı
Hepsini mi yiyecek misin? Bize de bırakırsın inşallah küçük hanım.
hı.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Elazığ, Elisa bize bir kumpir hazırladı. Bu arada yine Elazığ dedim arkadaşlar. Evet. Söylemek istiyor musun bir şeyler?
Evet. Arkadaşlar, kumpirimizi isterseniz ocakta yapıp, isterseniz fırında yapıp e, kaşarları <laughs> daha güzel eritebilirsiniz. Ama biz hmm, buharla erittik kaşarları ve işte bu hale geldi.
Evet.
Çok güzel.
Veda edelim mi?
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.